Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kitap kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir sorunla karşı karşıya kalan vatandaşın olayını paylaşacağız sizlerle. İbrahim abi var burada, ben hiç kendisini tanımıyorum. Kendisi olayını anlatsın. Şu an servise getirdi aracı.
Merhaba, adım İbrahim. Araç 2008 model Clio 2 sembol. Arabanın baskı balatası, triger değişti. Sente atladı. O ustaya gittik, bu ustaya gittik. Herkes yolunda olduğu için Allah razı olsun. Ciddi ustalar kalmadı artık Türkiye'de. Bizim işimiz özellikle Bektaş Usta sağ olsun, Allah razı olsun, yardımcı oldu bize. Sentesinin kaçık olduğunu söyledi. İnşallah hallolacak. Emeğini elhamdülillah çok da güzel yapıyor maşallah. İşçiliği de güzeldir.
Ya kaç usta gezdin bu iş işlem için? Yani bilgisayarda çünkü bağlandı, bilgisayarda herhangi bir arıza vermedi.
5-6 tane gezmişim. Yok, herhangi bir arıza vermedi. Bektaş Usta da baktı zaten. Herhangi bir arıza vermedi. Zaten bir insan tipine baktığınız zaman, öyle söyleyeyim size, tipine baktığınız zaman çok iyi anlarsınız kimin nasıl bir insan olduğunu. Allah razı olsun ustamdan da bizi de mağdur etmedi.
Kendisi de ilk defa buraya gelmiş. Ben sözü Bektaş Usta'ya bırakıyorum.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Usta.
Şimdi İbrahim abiyle yeni tanıştık, vesile olması. Ben onu internette gördüm. Biraz yana yakıla bir şeyler yazmış. Mağdur olmuş kendisi. Dedim ki İbrahim Bey'e, dedim numaramı özelden atıyorum size. Beni arayın veya ben sizi arayayım. Beni o gün aradı, konuştuk kendisiyle. Sorunumu anlattı. Sorun dedi ki debriyaj değişti bu arabanın. Ayrıyetten triger kayışı değişti ve aracımda bunlar değiştikten sonra dedi çekiş problemimiz başladı. Ve gitmemeye, çok yakmaya, bu tür arızalara neden olmaya başladı. Bununla ilgili 3-4 tane kişiye gitmiş ve sorunu demişler ki bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Enjektör pompacı dahi bir şey olmadığını söylemiş bu konuyla alakalı. Ben de İbrahim abiyi davet ettim. Dedim ki Cuma günü öğleden sonra Allah izin verirse dedim gelin. Biz de dedim bunu bir bakalım, inceleyelim. Allah büyük dedim, bir yerden çıkar elbet. Gücümüz yettiği kadar elimizden ne gelirse dedim. Yapmaya hazırız dedim. O da buyurdu geldi. Bugün için arabasını şu an için sökmeye başladık. Yarım bir bıraktık. Soğumasını bekliyoruz. Trigger'inde pompa kısmında bir diş atlak olduğu şu anda görüküyor. İnşallah olayını tamamen çözeceğiz ve buradan mutlu bir şekilde göndereceğiz arkadaşımıza.
İnşallah. Enteresan bir olay. Yani bunu da 4-5 ustaya geçip de görememesi ve üstüne üstlük her pompacı da gidip de herhangi bir şey olmaması demesi, arabanı kullanan kişi burada çekişini bilir arabasının ne halde olduğunu. Devamlı aynı kişi kullanıyor aracı.
Devreye şu giriyor, bir işi bilen yapıyor, bilmeyen çamur atıyor.
Yani.
Devreye bu giriyor.
<laughs>
Şimdi işin hakkını veren usta sayısı azaldığı için Türkiye'de.
Evet, usta bulmak da zor.
Ki evet, usta bulmak zor. Herkes şu anda cebini doldurmanın derdinde. İşini satan yok, adını satan var. Bize atlayıp işin ehli adam lazım. Allah razı olsun. Bundan sonraki tavsiyelerim de Bektaş Usta üstüne olacak.
İnşallah.
Yani kendi yönlendirmelerim hangi araba olursa olsun fark etmez. İşin emeğini tamamıyla vereceğine de eminim. İnşallah bundan sonraki dostluğumuz baki olacak Allah nasip ederse. Hangi araba olursa olsun.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Allah sizden de razı olsun.
Evet, bunu arkadaşlar bu şekilde yayınlayacağız. Bu şu an planlanmış bir video değil, onu da size belirteyim. Şu an araçta çıkan bir sorundan kaynaklı. Bizim aracımızda burada başka bir işlem yapılıyor.
Yok,
O sıra böyle bir video çektik. Tamam.
Müslüman yalan söylemez.
He, <laughs> tamamen doğal bir şekilde sizlere sunmaya çalışıyoruz. Bektaş Usta da işte dediğim gibi kendisi telefon numaranızı Bektaş Usta verebilirseniz.
Sorunları olan arkadaşlar beni özelden her zaman arayabilir. Yalnız geceleri aramayın. Ben biraz yaşlı bir insanım. 40 yaşını geçtim. Yola gelemiyorum arkadaşlar. Ne olur buyurun, atölyeye gelmek istiyorsanız her zaman kapım açık. 0546 590 47 39 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Akşam 12'den sonra mümkünse aramayın.
<laughs> Yani <laughs> Pendik'te şu an yeri de.
Lütfen. <laughs> Evet.
Şöyle sizlere şöyle İstanbul Pendik'te. Yani sıkıntısı olan arkadaşlar varsa bu şekilde en azından bilgi alırlar. Dükkanı da şöyle tekrardan bir göstereyim sizlere. İşte çeşitli motor yağları var. Burada motor yağ değişimi, araç bakımı. Burada başka bir araca tamir yapılıyor. Şöyle sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, olay da bu şekilde inşallah çözülecek. Otomobil 44 kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Değişmesi gerekenler değil.